Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli arkadaşlar, kıymetli kardeşler, bugünkü konumuz Allah'ın izniyle yedirilerek ve içirilerek yapılmış olan büyülerin belirtileri ve bundan kurtulmak için yapmamız gerekenler. Kıymetli arkadaşlar, bu tarz bir büyü ile büyüden muzdaripseniz, daha doğrusu yedirilerek ve içirilerek yapılmış bir büyüden muzdaripseniz bunu nasıl anlayabilirsiniz? Bunların belirtileri aslında çok basit. Yani en bariz belirtiler bu yedirilerek ve içirilerek yapılan büyülerde olur. Genellikle sürekli olan mide şişkinliği. Yani spor yapıyorsun, farklı işlerle meşgulsün, hani böyle yediğine içtiğine dikkat ediyorsun ama sürekli midende bir şişkinlik var. Midende sürekli gaz olması, affedersiniz sürekli geğirme ihtiyacı hissetmek, tuvalete giderken yaşadığınız sorunlar. Tabii bu anlatmış olduklarımın tıbbi bir sebebi olmaması gerekiyor. Yani eğer midende ülser vardır veya farklı bir tıbbi bir rahatsızlığın vardır, o ayrı. Yani bu tarz bir sorun yaşıyorsan tabii ki öncelikle doktora gideceksin, bir baktıracaksın. Herhangi bir sorun var mı midende? Tıbbi bir rahatsızlığın var mı? Bazı durumlarda böyle bir rahatsızlık hiç yaşamayabilirsin. Bu anlatmış olduğum rahatsızlıkları, yani midedeki sorunları, midende bir hareketler rukiye dinlerken olabilir. Örnek olarak sihir ayetlerini dinliyorsun. Midende hareketler başlıyor. Sanki midenin için bir top var. Çıkmak istiyor, çıkamıyor. Veya patlayacak bir şey var, patlayamıyor. Özellikle sihir ayetlerini dinlerken veya okurken tabii ki kendiniz de okuyabilirsiniz. Bu tarz sorunlar yaşıyorsanız kıymetli arkadaşlar, kendinizde yedirilerek ve içirilerek yapılmış bir büyü olabileceğinden şüphelenebilirsiniz. Tabii ki yine kötü rüyalar, kabuslar. Özellikle kısaca da şuna değinmek istiyorum. Bununla ilgili daha sonra uzun bir video çekeceğim. Rüyanızda sürekli olarak bir şey yiyip içtiğinizi görüyorsanız rüyalarda ve tabii musallatla ilgili sorunlar da yaşıyorsanız, bu rüyalardaki yiyip içmek çoğu zaman cinlerin büyüyü yenilemiş olmasına veya sizin vücudunuzda kalmak için yeni bir büyü yaptığına, vücutta kalabilmek için yapılmış olan büyüleri güçlendirdiğine işarettir. Eğer musallat durumu yaşıyorsanız ve sürekli rüyalarınızda bir şey yiyip içiyorsanız da buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bununla ilgili daha sonra geniş bir video yapacağım inşallah. Tamam, biz eğer kendimizde bu tarz işte rukiye dinlerken sürekli midemiz şişiyor, geğirmemiz geliyor, kusmamız geliyor, midemizde böyle top hareket ediyor, içim dönüp dönüp dolaşıyor, sürekli bir kusma ihtiyacı geliyor ama kusamıyorsun. Şimdi biz böyle bir sorun yaşıyorsak ne yapacağız kıymetli arkadaşlar?
Öncelikle zaten bu büyü yedirilerek ve içirilerek yapıldığı için midenden normal şartlarda bunun bağırsak yollarından çıkması gerekiyor. Bunun çıkmama sebebi bu büyünün harisi olan, yani koruyucusu olan cinin, hadimin bu büyünün vücuttan çıkmasını engelleme görevi var. Yani o senin midende onun çıkmasını engelliyor. Dolayısıyla öncelikle bu hadimi, bu büyünün koruyucusu olan hadimi zayıflatıp ona Allah'ın kelamıyla, Allah'ın Kur'an'ıyla, zikirle zayıflatmak gerekiyor. Bunun için yani Google'a yazabilirsiniz. Bol bol yani azap ayetlerini okuyabilirsiniz. Bunun dışında yakma ayetleri olarak bilinen ayetler var. Bunları Şifaul Furkan sayfamızda bulabilirsiniz. İnternet sayfamızda. Bunları oraya yükleyeceğim zaten. O tarz ayetleri PDF şeklinde koyacağım Allah'ın izniyle. Bunun dışında tabii ki bol bol ayetel kürsi, bol bol vücuttaki harislerin, hadimlerin yanması niyetiyle bol bol Fatiha, bol bol ayetel kürsi, bol bol İhlas, Felak, Nas okuyabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Öncelikle ilk olarak yapmamız gereken bu. Öncelikle bu hadimi, harisi zayıflatmak gerekiyor. Ondan sonra yapacaklarımıza gelince bol bol sihir ayeti okumaya devam. Yunus Suresi 81. ayet başta olmak üzere. Zaten onunla ilgili ayetleri de biz paylaşıyoruz sayfalarda. Bol bol sihir ayeti. فَلَمَّا أَلْقَوْا قَالَ مُوسَى مَا جِئْتُمْ بِهِ السِّحْرُ اِنَّ اللّٰهَ سَيُبْطِلُهُ اِنَّ اللّٰهَ لَا يُصْلِحُ عَمَلَ الْمُفْسِدِينَ. Örnek olarak bol bol tekrarlı bir şekilde. Zaten siz bunları yaptığınız zaman mideniz bulanmaya, mideniz dönüp dolaşmaya başlayacak. Şimdi siz bunu yapmanıza rağmen eğer doğal bir şekilde kusmanız gelmiyorsa hemen bunun da basit yöntemleri var kıymetli arkadaşlar. Eğer doğal şekilde kusmanız gelmiyorsa veya ishal olarak bunu atamıyorsanız vücudunuzdan kendinize şöyle bir 3 litre su hazırlayın. 3 litre su ayırın. Bu 3 litre suyun içerisine sidir yaprağı 7 adet ezerek koyabilirsiniz. Daha sonra sadece bu şekilde de sidir yaprağı koyarak ve normal su ile bu suyu içerek, örnek olarak nasıl içeceksin? Aç karnısın. Sabah kalktın, herhangi bir tansiyon, mide sorunu da olmasın bunu yapacağın zaman. Yanında biri de olsun, ne olur ne olmaz. Belki tansiyon düşer, kendini kötü hissedersin. Aç karnına sen bu suyu hazırla. 3 litre suyu hazırladın. İçerisine sidir yaprağını koyup karıştırdın güzelce. İstersen bu suyun içerisine kolayına gelen ayetleri oku. İstersen bu suyun içerisine kolayına gelen ayetleri oku. İstersen okuma. Bu sana kalmış. Çünkü bu Kur'an suyun içerisine Kur'an-ı Kerim okumak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den varit olan bir şey değil. Sadece zayıf bir senetle sahabe Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'dan rivayet gelmiş olması gerekiyor bununla ilgili. Ama daha sonrasında tabiinden bunu yapanlar var. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde suya okuma yaparak, Kur'an-ı Kerim okuyarak yapanlar var.
Alimlerin ekserisine göre caiz olan bir yöntemdir. Hani biz de kullanıyoruz. Ama bununla ilgili delil sorarsanız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde yoktur. Yani dileyenler suyun içerisine Kur'an-ı Kerim okuyarak, üfleyerek, Kur'an-ı Kerim'in eserini o suyun içerisine işleyerek bu suyu içebilir. İstemeyen de sadece bu suyu hazırlasın, İçerisine 7 adet sidir yaprağını güzelce karıştırsın. Ondan sonra aç karnına rukiye dinlerken, büyü ayetlerini veya azap ayetlerini dinlerken bu suyu, 3 litre suyu böyle lıkır lıkır içsin. Zaten midesi bulanacaktır, mutlaka bulanacaktır. Eğer yine kusması gelmezse parmağınızı koyun ağzınıza, bir şekilde kusmaya çalışın. Mutlaka kusarsınız zaten Allah'ın izniyle, mutlaka kusarsınız. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra, bir kustuktan sonra bakın bakalım ne kustunuz. Yani muhtemelen kan kusabilirsiniz. Bazı insanlardan saç çıkıyor, tırnak çıkıyor, pis pis şeyler çıkıyor. Zaten bu şekilde bir büyü yedirilmişse size mutlaka pis bir şey çıkartırsınız ağzınızdan. Bazen böyle toprak parçaları çıkıyor, pis pis taş gibi şeyler çıkıyor kıymetli arkadaşlar. Bu işlemi 3 günde bir, 4 günde bir deneyebilirsiniz. Ta ki mideniz tertemiz olana içmiş olduğunuz o yeşil kıvamlı bir suyu, çünkü sidir yaprağı koyunca suyun kıvamı yeşil olacaktır. Bu suyu içtiğiniz gibi çıkartıncaya kadar 3 günde bir, 4 günde bir bunu deneyebilirsiniz. Dileyen kardeşler, dileyen arkadaşlar, benim böyle kusmam zor oluyor diyenler de bu yapmış oldukları suyun içerisine birkaç damla gül suyu karıştırabilir. Bu da iyidir. Birkaç damla siyah misk karıştırabilirsiniz. Bu da iyidir. Hem kusmanızı kolaylaştırır. Bunları yapabilirsiniz kıymetli kardeşler. Bununla beraber şunu derseniz, ya ben kusmakla uğraşamam. Ben kusmak bana çok korkunç geliyor. Hani bu şekilde korkanlar da var. Onlara da tavsiyem şunu yapın arkadaşlar. Yine en başta anlatmış olduğum işlemleri uygulayın. Siz madem kusmaktan korkuyorsunuz, her sabah o okunmuş sudan veya o sidir yapraklı sudan, sidir yaprağı yüzlerce yıldır İslam alimlerinin kullanmış olduğu büyüye, hasede, nazara karşı kullanmış oldukları bir yöntem. Sidir yaprağını yine bir suya koyun arkadaşlar. Her sabah ve akşam birer bardak bu sudan için. Birer bardak bu sudan midedeki büyünün bozulması niyetiyle bir besmele çekerek için. Daha sonrasında her sabah aç karnına bir kaşık bal ve onun üstüne de bir tutam çörek otu karıştırarak bal ve çörek otunu beraber yiyin. Midedeki büyünün bozulması niyetiyle. Yine her sabah aç karnına her şeyden önce kuru kayısı, 3 adet kuru kayısı veya gün kurusu yiyebilirsiniz. Bağırsakların temizlenmesi niyeti ile. Dediğim gibi yani eğer kusmaktan çekiniyorsanız bunu yöntemi uygulayın ama kusarak atarsanız sizin için çok daha sağlıklı olur. Allah'ın izniyle bu şekilde de bu yedirilerek yapılmış olan, içirilerek yapılmış olan büyüden de bu şekilde kurtulursanız Allah'ın izniyle Siz de tertemiz olursunuz. Şifa verici tabii ki Yüce Allah'tır. Bunların hepsi vesiledir. Bu büyüler hiçbir şey yapmadan dahi sadece dua ile, Allah'ın izniyle bozulabilir. Çünkü Allah'a haşa zor hiçbir şey yoktur. Bol bol duayı ihmal etmeyin. Biz caiz olan yollardan, bu büyüden, hasetten, nazardan kurtulmanın yollarını anlatıyoruz kıymetli kardeşler, kıymetli arkadaşlar. Sizler de lütfen hoca görünümlü büyücülerden uzak durun. Muska yazan, içerisinde tılsım, harfler, semboller, şekiller saklayan insanlardan aman sakın bu muskayı açma, benim cinim var, hadimim var, hüddamım diyen İslam dışı olgulardan, hoca görünümlü büyücülerden uzak durun. Ben sizi burada uyarıyorum. Siz de lütfen arkadaşlarınızı, kardeşlerinizi uyarın. Bu hataya düşmesinler, bu yoldan dönsünler. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den varit olan muska ile ilgili o kadar hadis varit olmasına rağmen şirk dedi. Yani Allah Resulü buna şirk diyor. Yani Allah Resulü'nün şirk kelimesini duyduktan sonra, yani şirk, Allah'a şirk, Allah'a eş koşmak, Allah'a ortak koşmak yapılabilecek en büyük günahlardan birisi. Yani Allah'ın affetmeyeceği tek günah şirk koşmak. Yani buna rağmen, Resulullah'ın bu kelamına rağmen kalbi titremeyip de halen daha hocam ben şu muskayı takacağım, bunu şunu yapacağım, bunu yapacağım diyen insana da bir şey diyemiyorum. Yani ki Resulullah'ın sözü var, şirk kelimesi çok korkunç bir kelime. Buna rağmen insanların halen daha kendilerini muskaya bağlaması, kalpler muskaya bağlı, inançlar muskaya bağlı. Muskayı çıkartırsam kötü olurum, muska beni koruyacak. Bu tarz bir inanış çok tehlikeli. Uzak durun bu inanıştan kıymetli arkadaşlar. Uzak durun inşallah. Tekrar tekrar uyarıyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Rabbim sizleri korusun. Rabbim dertli kullara deva versin. Çok zor durumlar yaşayan kardeşler var. Onlara da Rabbim tez zamanda şifalarını versin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrardan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ekleme olarak da şunu söyleyeyim. Eğer zaten kusmadan tedavi yöntemini uygulayacaksanız zeytinyağı da içebilirsiniz. Hani zeytinyağı içmekten çekinmeyenler de her sabah aç karnına bir kaşık veya yarım bardak çay bardağı zeytinyağı içerek de mide ve bağırsak yolundan bunu çıkartmaya çalışabilir. Ve bununla beraber bunu ne kadar sürdüreceğim diye sorarsanız, işte ben bu okunmuş su içmeyi ne kadar sürdüreceğim, işte sabahları zeytinyağı içmeyi ve neyde bal içmeyi, bal yemeyi ne kadar daha sürdüreceğim diye sorarsanız arkadaşlar, bu belirtilerden tamamen kurtulana kadar ya artık ishal olup bunu atarsınız ya kusarak bunu atarsınız. Bunu bir şekilde vücudunuzdan çıkartana kadar ya da bu belirtiler tamamen sizden gidene kadar, midenizin şişkinliği, midenizdeki şişkinlik, ağrılar, sürekli geğirme isteği, gazlar, bu tarz sorunlar bitene kadar bu tedaviye Allah'ın izniyle devam edebilirsiniz. Dua etmeyi ihmal etmeyin. Şüphesiz ki Allah duaları kabul edendir. Hepiniz Allah'a emanet olun.